Alo. Alo.
Ses geliyor mu lan İbrahim?
Evet abi geliyor. Bir dakika dur, ekranı vereyim sana. <coughs>
Fazla uzun kalmayacağım ya ben. Bir iki şey de ben söyleyeceğim bu şey hakkında.
Yok kal. Bu adam bir anlatsana abi, bu şey adam.
Dediğim hakkında.
Bu bağırdığı adam kim?
Kürşat Yılmaz'ı mı diyorsun?
Ya yani onun şeyi kim yani? Neden bu? Ben neden bağırdığını bilmiyorum. Niye bağırıyor ona?
Cemal Enginyurt'u mu diyorsun? Bağıran Cemal Enginyurt. Bağırdığı kişi Kürşat Yılmaz.
Aynen aynen onu soruyorum aynen. Niye ona bağırıyor?
Ya Kürşat Yılmaz açıklama yaptı. Dediğim şeye gelecek mevzu da onu söyleyelim baştan. FETÖ imasında bulundu. Sinan Ateş konusunda.
He tamam, bu FETÖ FETÖ'yle bir bağlantılı mı falan mimliyormuş bir şeyler.
Hani yeraltı yok ajanıdır.
Ha.
Ajanıdır yani oraya getirdi. Ve bu Cemal Enginyurt da bunun tepkisini veriyor.
Hı, tamam. Tamam onu o değilmiş tamam.
Ve burada bağırmasının sebebi de şaka mevzular değil bunlar. Ondan dolayı.
Hı hı.
Yani şaka
Senin hı.
mevzular bunlar. Ondan dolayı. Benim söyleyeceğim şey seninle alakalı.
Ha söyle abi.
Senin söylediğinle alakalı. Pardon, seninle alakalı. Yani bu şey kulis bilgisi.
<laughs> Ha.
Ben suikastin bu olaylar yaşandıktan sonra bir şeyler akıyor. Bilgiler akıyor, tamam mı? Herkes bir şey anlatıyor.
Hı.
Şimdi bir paylaşım yapıyorsun, MHP'den birileri sana yazıyor. Bak öyle değil aslında böyle işte o ocakta bulunan kişilerden ya bak ben abi biliyorum aslında böyle falan.
Heh.
Herkes daha iyisini biliyor usta ama herkes birbirleriyle çelişiyor. Nasıl oluyor bu?
Heh. Değil mi abi? Hepsi bütün bilgiler birbiriyle çelişiyor yani.
Herkes biliyor. Herkes biliyor, herkes çelişiyor. Şimdi benim işte bu şey değil, yeni bir şey değil. Yani ben bu işi bir yıldır falan aktif yapıyorum diyelim.
Hı.
1,5-2 yıl oldu artık.
Sana bin türlü bilgi geliyordur yani.
Ve alıştım. Her kriz olduğunda herkes ciddiye alınacak adamlar bir de bunlar. Herkes bir şeyler yazıyor sana. Dolaylı olarak da ben şunu öğrendim ki hiçbir zaman ortaya atlayıp da elindeki işte 3-4 kırıntıyla böyle konuyu çözmeye çalışmak başarılı bir sonuca yol açmıyor.
Hı.
En sağlıklısı her zaman en azından bir hafta süre geçmesi, bilgilerin toparlanması, sonra da böyle biraz uzaklaşıp öyle izleyip öyle bir sentez çıkarmak en sağlıklı bilgiye seni getiriyor her zaman.
Bence de. Aynen abi kesinlikle katılıyorum.
Çünkü eğer olayın tazeliğinde, bir de olayın tazeliğinde kim hangi bilgileri servis ediyor onu da kontrol edemezsiniz. Bir bakmışsınız ki internette büyük bir ses kaydı düşmüş. Aa tamam çözdük bütün mevzuyu. Ses kaydını kim düşürdü?
Değil mi yani? Evet. Devamını bilmiyorsun.
Görüntüyü kim düşürdü?
Söyleyen kim? Yapan.
Yani o anki gazla size geliyor bilgi. Yani bunu konudan bağımsız olarak diyorum. Her kriz olayında böyledir bu arada. Bu olayda da benim için önemli olan şey vardı.
Evet.
Rahmetli hayattayken Niyazi Birinci'nin bir tane şeyi vardı. Bir hadsizliği vardı biliyorsun. Ona büyük çok sert tepki göstermişti. Ve çok da şeydi. Risk alarak yapmıştı onu. Çünkü malum ortak bunlar. Şey Ya İstiklal Ya Ölüm dizisi için diyorum. TRT'de yayınlanan.
Hı hı. Hı hı.
İşte Kemalist Rövanştır falan diye zırvalamıştı ya. Ona tepki göstermişti. Ben demiştim ki bu şey zamanında, görevi zamanında yaptığı en işlerden biri bana göre. Hatta en mühimi. Çünkü açıktan tepki vermek.
Hı hı.
Başka bir şey yani. Bazıları şey diyor ya nutuk dağıttı falan öyle yapsa o arkadaşlar ocaklarda elbette şey bir iş, bunu karşılaştırmıyorum da orada dağıtılan nutukla açıktan iktidarın ideolojik taşeronluğunu yapan birine tepki vermek görev esnasında aktif görevdeyken aynı şey değil.
Ben bunu paylaşınca şey demişlerdi ya efendim sen işte bilmiyorsun aslında şöyle aslında böyle. Bir de halbuki yani bildiklerini söyledikleri her şeyi biz zaten duyuyoruz. Zaten duyuyoruz. Yani duyuyoruz zaten. Bana söyle A demeden ben B, C, D diye söylüyorum. Yani senin duyduğunu ben de duyuyorum. Canım benim. Sen büyük oyunu çözmüş olmuyorsun. Bu FETÖ imasını mesela. Söyledik. Ocaklarda konuşuluyor. Çocuklara böyle anlatıyorlar diye. Söyledik bunu.
Bu imayı bunu...
Aktroller de aktörler de bunu yayıyordu.
Hı.
Alttan alttan. Tayyip Erdoğan şeyi aradı. Eşini annesini aradı biliyorsun şeyin.
Hı.
Ateşi. Onlar da zor oldular. Kaldılar ortada. Hani öyleyse niye arasın? Yani mevzu yine bizim dediğimiz mevzuya gidiyor bir noktada. MHP bunu açıktan yapmıyor ama alttan alttan yapıyor. Bu arada hani MHP'de FETÖ'cü ilan edilmek için çok da büyük bir şey yapmanıza gerek yok. Bahçeli'yle ters düşmeniz yeterli.
Peki abi sana bu gelen mesajlardan şey geliyormuş mesela, atıyorum bu adamın yaptığı açıklama sonrası adamı dediğin bildiğin işte FETÖ imasında bulunuyor. Ben onu gördüm de bunun olduğunu bilmiyordum. Yani bu
Nasıl bilmiyorsun oğlum? Yazıyor Kürşat Yılmaz diye.
yok yok açıklamayı biliyorum ama bu açıklamayı Kürşat Yılmaz'ın yaptığını bilmiyor. Yani aklımda ismi kalmamış.
Hı hı.
Şimdi bu ocaklarda vesaire. Yani normal bir insan sonuçta bu adam eski ülkücü ocakları başkanı bu kadar
Bütün ocaklar değil bu arada İbo. Bütün ocaklar değil. Yani o biraz komplike bir mevzu.
bazıları mı? Hı.
Şimdi Sinan Ateş görevi geldikten sonra ocaklarda bir değişikliğe gidiyor.
Hı.
Yapısal değişikliğe gidiyor. Hani özetlemek gerekirse şöyle. Ateş diyor ki ya ülkücüler arasında çok fazla kabadayıvari takılan tipler var, mafyavari takılan tipler var ocaklarda. Biz bunu entelektüel bir seviyeye çekip bunu siyasi bir harekete dönüştüreceğiz. Yani çıkış noktasına çevireceğiz.
Hı hı. Hı
Böyle bir çıkış şeyi var, söylemi var onun.
hı.
Bunun için de bazı değişikliklerde bulunuyor ve ocaklarda hani bunu çok duydum, bunu sen de çok duymuşsundur. Yaydığı fitne ateşi diyor MHP'liler.
Hı hı.
Yaydığı fitne ateşi.
Entelektüel bir evet. Evet.
Ve yaydığı fitne ateşi de şu işte ocaklarda değişiklikler yapıyor ve bu çok ciddi kavgalara sebep oluyor. Yani bayağı birbirlerine giriyorlar.
Hı hı.
Dayak atılıyor falan böyle. Mevzu bu aslında baktığın zaman. Mevzu buradan çıkıyor. Bunu sıkça duymuşsunuz da açık söylemiyor bunu MHP'liler. Üstünü kapatarak söylüyorlar hep. Yaydığı fitne ateşi derler. Yani yaydığı fitne ateşi dedikleri zaman anlayın ne kastettiklerini. Bunu kastediyorlar. Tamam, mevzu bu ülkü ocakları içerisinde. Ondan sonra ona muhalif isimler çıkıyor tabii ki de.
Buradan başlıyor.
Yaptığının yanlış olduğuna ve doğru. Aslında mevzu tamamen şey bir mevzu. Nasıl desem ideolojik bir zemin mevzusu.
Hı
Kavga buradan çıkıyor ve bayağı hani ciddi şey kavgalar oluyor. Tekme tokat, yani ocaklar arasında bahsediyorum. İl ve ilçeler arasında.
hı.
Böyle ciddi kavgalar oluyor.
Oradan geliyor bu mevzu. O da diyor ki en son zaten söylemi de şey, ben tamamen işte akademiye yöneleceğim falan diye bırakıyor diye görevi.
Evet.
Yani o da o tartışmanın bir sonucudur. Böyle belirleyin kafasında. Bahçeli'nin kafasına da göre eski bir şey kafadan olduğu için kesinlikle yani Çakıcı'yla falan poz veriyor zaten adam. Kesinlikle sokakta gücünün olması gerekiyor.
Sokak gücünü istiyor, destekliyor yani.
Bahçeli'nin için önemli olan, Bahçeli için şey o kadar önemli değil. Akademiymiş, bunların onun için bir önemi yok. Sokakta gücün var mı? Bahçeli buna bakıyor organizasyon olarak. Zaten şu an kendisini iktidara ortak tutan şey bana sorarsan oy oranları değil, o sokaktaki güç mevzusu.
<clears throat> Sokaktaki gücü bırakmak istemiyorlar yani. Onu değişmesini istemiyorlar.
Ya bunun korkusu var. Çıkış noktası bu. Geri kalan her şey komplo teorisi. Yani net olan bu. İki tarafın söylemi de bu. Ateş çevresi de öyle diyor. Akademik bir adamdı falan diyorlar. Karşı tarafta muhalif olanlar zaten ezelden beri bunu söylüyorlardı. Ondan sonra da işte ocaklarda şey suçlaması başladı. FETÖ suçlaması. Bana geldi bu. Böyle böyle konuşuyorlar hakkında dediler. Tamam, mevzu bu. Ben bunu duydum.
FETÖ'cü olarak tamam.
Birçok yerden duydum. Birçok yerden. Aralarında kavga ettikleri zaman da zaten Twitter'dan hala duruyor mesajlar. Tweet atıyorlardı.
Hı hı.
Geldi bana. Bunu paylaşınca söyleyince şeye başlıyorlar ya, ağlayıp sızlamaya başlıyorlar MHP içerisindekiler. Böyle bir şey yok, böyle bir şey yok. Bunlar hepsi iftira. Sonradan bunların üzerindeki abileri görüyorsun, açıklamalar yapıyorlar şimdi böyle.
Evet. Şuna bak abi.
Rezalet.
Evet ya abi ne garip bir şey yani. Ne kadar büyük bir rezalet gerçekten. Hepsi birbirine girmiş.
Ya zaten rezalet de yani MHP'ler için de rezalet. Ben o tweet'i attım ya, bir haftadır kafamı şey yaptılar. Yok biz daha iyi biliyoruz, o ülkücü hareketi bilmiyor. Biz biliyoruz ediyoruz. Biz şöyle biz böyle. Zaten tamam, ne oldu şimdi?
Ya bir de bir...
Birkaç gün sonra bu daha da yayılacak. Bu daha da yayılacak bir söylem. Duydum çünkü adam diyor ya ocaktan diyor abi böyle böyle diyorlar hakkında diyor. Birkaç şey daha var da söylemiyorum. Niçin? Çünkü sonuçta yeni rahmetli olmuş. Ailesinin bir acısı şeyi var. Ben o yüzden mesela bu komplo teorilerine falan girmedim o kadar hızlı.
Hı hı.
Yani gömsünler etsinler, bitsin, bitsin şeyi. Biraz ya kırkı çıksın mı diyeyim? Ne diyeyim arkadaş yani? Mevzu bir şey yapsın. O zaman şeye de girersin. Bunların anlattıkları teorilere de girersin. İnandığımdan değil, yanlış anlamayın.
Hı hı. Konuşulan şey bunlar yani.
İnandığımdan değil. Bu söylemleri söylüyorlardı.
Bunları konuşuyorlar.
Ben de dedim ki ya bu absürtlük. Bir de niye ciddiye almıyorsun diyeceksin. Çünkü ülkü ocaklarında veya MHP içerisinde Bahçeli ile ters düştüğün an zaten FETÖ'cü olma olasılığın çıkıyor %100'e.
Çok yüksek evet. Zaten aramızda herhalde şu anda FETÖ'cü olmayan yok.
Anladın mı? Bu kadar basit. Sonra FETÖ'cü olduktan sonra mesela 2 yıl sonra yine Bahçeli ile aranı iyi tut, barış.
Yani o mantıkla.
Bu sefer de FETÖ'cülük gidiyor üzerinden. Anladın mı?
Evet.
Ya Sinan Ateş'in pozisyonunu anla diye söylüyorum sana. Ocaklarda niye böyle farklı bir isim diye. Bu akademik mevzudan kaynaklanıyor. İşte biz akademik olarak güçlü değiliz bu kadar. Buraya yönlendirmek lazım faaliyetleri. İşte hatta Türkçü gruplardan birkaç kişi de ulaştı bize. Daha böyle akademik backgroundları olan tipler bunlar. Ülkü ocaklarıyla alakaları yok. Ya bizi ziyaret edip şey diyordu diyor. Hani bak buradakiler de sizin kardeşiniz milliyetçilik konusunda.
Evet.
Akademik bilgilerinizi buraya da paylaşın, buraya da aşılayın falan gibisinden ricada da bulunuyormuş.
Şimdi evet.
Hani mevzuyu biraz daha entelektüel bir seviye çekelim. Şeyinde biriymiş, kafasında biriymiş. Mevzu bu.
Şimdi bu kadın da öldürüldü de şimdi ben yine aynısını düşünüyorum. Yani şimdi bu kadının da bu iş yani bağlantılı olduğunu falan söyleyebilmek için yani benim mesela bunu düşünebileceğim bir şey yok yani ne bileyim hani. Değil mi? Yani şimdi bunu bir desek bundan sonra birçok şey orta.
Ya bu konu şimdi şey de olabilir. Bu yani tesadüf de olabilir.
He, o da olabilir yani değil mi abi?
Yani kendi içerisinde bir arada şey olmuştu, hatırlıyorsun, bir yine ülkü ocaklarında bir kadın öldürülmüştü eşi tarafından.
Hı hı.
Hatırlıyor musun? O mevzu falan da vardı. Hani ona da siyasi bir şey diyorlardı. Sonradan tamamen alakası adamın şeyi çıktı, psikopatlığı çıkmıştı yani.
Aynen, bambaşka şeyler de olabilir. Bilemeyiz. Yani şu andaki durumdan bunu çıkarmak çok büyük bir şey olur. Nasıl diyeyim? Yani boş olur yani. Altı dolu olmaz. Boş konuşmuş oluruz. <clears throat> Sinan Ateş Ece...
Ha şöyle bir şey var arkadaşlar.
Heh,
Şunu da söyleyeyim. Cenazesinde polisler belli önlemler almışlar. Tamam mı? Bunu da araştırırsanız eğer yani devletin bazı şeyleri ya farkında olduğunu ya da düşündüğünü anlayabilirsiniz. Böyle söyleyeyim size.
bir bakalım cenazesine. Sinan Ateş'in cenazesi.
Ben haklı sebep demedim ki Efe Özer yani abi ben öyle bir şey anlatmadım ki adam adam öldürmek için haklı sebep mi?
<clears throat>
Hiçbir şey adam öldürmek için haklı sebep değil yani.
Yani abi ya.
Ne olursunuz.
Ne alakası var? Kim öldü?
Ben sana ben sana şey diyorum yani orada söyleneni söylüyorum sana kendi aralarında. Yani insanlar bunu ayırt edemiyorlar herhalde.
Ya ülkü ocaklarında ne konuşuluyor onu söylüyor.
Ben size eğer MHP'de böyle böyle deniyor, ülkü ocaklarında böyle böyle deniyor dediği zaman ben bu söylemi savunmuyorum. Bunu ayırt edin lütfen. <laughs> Ben bunu savunmuyorum. Böyle söylendiğini söylüyorum sadece.
Yani ikisi ya onu boş ya abi, hiç ona girme bile yani. Onu anlamayan adam zaten hiçbir şey anlamaz diye düşünmekteyim.
Ya bu bazen oluyor ki bu bazen videolarda ben mesela okuyorum. İşte şu kişi şunu söyledi diyorum. Quote yapıyorum, alıntı yapıyorum ondan. Adam yoruma yazıyor ki sen böyle bir şey nasıl dersin diyor mesela.
Hı hı.
Bir de gidiyorlar yani ekspoze entry falan giriyorlar. O derece ciddiye alıyor. Halbuki yani alıntı anasını satayım. Belli yani alıntı var ortada.
Ya ne bileyim ya üf, saçma sapan işler yemin ederim bu uğraştı yani yaşadığımız olaya bakar mısınız? Harbiden mesela MHP lideri Bahçeli en son sanırsam grup toplantısında konuştu değil mi? Bir o da ucundan bucundan bir şeyler söyledi. Siz bize operasyon çekiyorsunuz.
Ya <clears throat> şöyle söyleyeyim.
Boş bir şey söyledi yani.
Bu kavga mevzusu yeni bir şey değil. Yani şöyle olmadı. Sinan Ateş öldürüldü ve kavga başladı gibi bir mevzu yok. Bunların arasında zaten çok uzun bir süredir kavga var. Çok uzun bir süredir kavga var MHP içerisinde.
Evet. Bayağı var değil mi bu şey?
Bunu siyasi etkisini şeyde gördünüz siz. Yeni partiler kuruldu, tamam, bunu gördünüz siz ama arkadan partiyi terk etmeyenler de hepsi Bahçeli'ye bağlı tipler de değil. Yani MHP içerisinde kalıp da hani MHP'yi Bahçeli'den kurtaralım kafasında olan tipler de var.
Evet evet.
Hatta şeyleri çatışmıyorlar bunlar yani o kimdi? MHP'nin kurucusu ailesi de istemiyor değil mi? O ailesi de zaten tartışmalı. Mezarına falan git, engel mi oluyorlarmış? Kimdi o adam abi şey MHP'nin kurucusu, unuttum ismini.
Türkeş'i mi kastediyorsun?
Efendim?
Alparslan Türkeş'i mi kastediyorsun?
Evet evet, onunla da
Oğlum nasıl gazetecisin ya sen? Ben de diyorum neyi kastediyor?
ya ismini unutuyorum, benim isim hafızam kötü ya. Üf. <laughs> Yani o mesela onun eşiyle de eşiyle falan da tartışmalı değil mi Bahçeli falan?
Ya onlar ailevi mevzular ama MHP'de ilk defa zaten fikir ayrılıkları yok. Meşhur şey vardı. Kurultay toplantıları vardı.
Hı.
Türkeş hayattayken 97'deki olanı demiyorum. Hayattayken olanı da vardır. Orada da birçok kişi fikir ayrılığına girip de ayrılmıştır partiden. Yani şey bir durum yok. Bu kadar radikal bir durum yoktu.
Ya
Yani mesela Muhsin Yazıcıoğlu da ayrıldı biliyorsun.
ben şöyle bir şey hatırlıyorum.
Mesela daha İslami bir çizgide gitti.
Evet.
Muhsin Yazıcıoğlu şeye göre, MHP'ye göre daha İslami çizgide gitmek istedi, ayrıldı. Bir sürü ayrılanlar oldu. Ama böyle bir şey yaşanmamıştı yani. Türkeş varken bile ki Türkeş asker kökenli biri yani ondan daha otoriter olmak da zor olsa gerek.
Ben şu olay hatırlıyor musun bu abi olayı? Bu adam işte Türkiyeçilerle Bahçeliler kavga etti falan demişti. Bu olay değil mi? Şu.
Şeye, bu Mansur Yavaş'ın bulunduğu toplantıda basılmıştı. Onu mu diyorsun?
Ha bu olay işte tamam. Ha bu. Bak ekrana baksana abi, sana verdim şu an.
Biliyorum. Görüyorum şu an. Biliyorum olayı.
Mesela baksanıza bu. Bunlar kimler abi bu kavga edenler mesela şuradakiler? Bu Türkeş Anma programında.
Ya İbo nasıl bu kadar konuları birbirine bağlamayı beceriyorsun anlamış değilim ama
Bunlar ülkücü şey değil mi yani? Ülkücülerin arasındaki kavga değil mi bu?
ya bunlara ülkücü, evet ülkücüler arasında kavga diyebilirsin. Bu doğru bir tanım ama bir kesim kendisini ülkücü derken bir kesim yok ya bunlar ülkücü değil falan diyor.
E,
Yani bunlar da kendi aralarında bir sürü fraksiyona bölünmüş durumdalar.
tamam işte bağlantılı. Niye bana laf sokuyorsun yine?
Tamam da bunun cinayet mevzusuyla bağlantısı yok. Ondan dolayı diyorum.
Tamam sen demedin buna
Türkeş'e bağladım, Türkeş'ten buraya bağladım.
arasında kavga yok demedim mi işte? Ben o aklıma bu geldi yani.
Ben nerede dedim lan ilk girdiğim zaman bile dedim aralarında kavga var diye. Ne anlatıyorsun sen?
Tamam işte var diyorum ben de. Bunun bağlantısı ne kardeşim?
Bu ne aptal adamsın ya.
Sus lan. <laughs> Bunun bağlantısı ne bana onu açıkla. Bahçeli ve diye...
Seni gerçekten oğlum nasıl gazetecisin sen ya?
Ne?
MHP'nin kurucusu kimdi diyorsun. Yani bunları senin bilmen gerekiyor. Benim değil ki.
Ya bunu biliyoruz herhalde, eşek değilim herhalde ben de Allah'ım ya.
Ne var arkasında o zaman anlat. Ne var arkasında madem gazeteci sensin.
Ben ne bileyim sen konuşuyorsun, ben bilmiyorum ki. Benim bir ilgi alanım değil yani.
Sen var işine geldiği zaman bilmiyorsun.
MHP'nin ben anlatırım.
İşine geldiği zaman da nerede karı kız var, nerede karı kız yayıncısı var oradasın.
Ya öf tamam tamam. Ya oğlum saçmalama ya.
Instagram'a giriyorum.
Saçmalama saçmalama.
Önüme çıkan Önüme çıkan bütün karı kızlara bakıyorum.
Ya sallıyor ya.
İbrahim İbo, <laughs> İbo takibi almış.
Sallama sallama valla sallama, ayıp o. <laughs> Ya nerede, benim öyle bir şeyim yok ya. Gir Instagram'a bak, benim takip ettiğim bir kız bile yok yani.
Kardeşlerim, ben bunu haber yapmak için yapıyorum. <laughs> Desene.
Öyle bir şey yok.
Kızlara haber yapıyorum.
Öyle bir şey yok ha, sallıyor arkadaşlar, buna inanmayın.
Espri yapıyorum arkadaşlar. İbo erkekleri takip ediyorum. <laughs> Biliyorsun.
Öyle bir şey yok. Ya burada merak ettiğim şey şu. Benim aklıma mesela bu burada bu Türkeş Anma programı vardı ya. Hatta bu mezarında bile ailesini aldırtmamışlar mıydı? Neydi? Türkeş'in. Arasındaki kavga dediğimde aklıma bu geldi.
Hı.
Yani bunların arasındaki buradaki tartışma, kavga falan bunlar da geliyor aklıma yani.
Yani çeşitli sebeplerden ama bak bu çeşitli sebeplerden hep vardı.
Hı.
Yani Türkiye hayattayken başlıyor zaten. MHP kurulurken başlıyor zaten bunların ayrılıkları bu sağ kesimde.
Hı.
Hani çok konuşulmaz bunlar ama son dönemde artmasının sebebi de bu işte Bahçeli'nin AK Parti'ye
Yakınlaşması işte. Hı.
birlikte oluşu, yakınlaşması, birlikte oluşu, aynı çizgide oluşu. Buradan yarı yarıya kopuş var sonuçta neredeyse. Yarı yarıya kopan bir kesim var.
Evet.
50'ye 50 birbirleriyle kavgalı bunlar. Şimdi İYİ Parti çakma ülkücüler falan filan diye sürekli laf atıyor o taraf. İşte HDP ile bir arada siz nasıl milliyetçisiniz falan diye laf atıyor. Diğerleri de siz AKP ile bir aradasınız siz nasıl milliyetçisiniz falan diye onlara laf atıyor. Yani bunun kavgası var aslında baktığın zaman temelinde.
Hı hı. Kılıçdaroğlu'nun şeyini atmışlar da bu şu an mesela şey de attı bana, Kılıçdaroğlu'nun danışmanı falan, bunlar arada bana haberleri falan gönderiyor. Kemal Kılıçdaroğlu Deniz Demir, Cumhuriyet Halk Partisi meclis üyesi, Genel Başkan Başdanışmanını şeye göndermiş.
Hı.
Sinan Ateş'in ailesini yanına göndermiş. Ziyarete göndermiş. Bayağı muhalefette bu işi devam ettiriyor yani İYİ Parti'de. İYİ Parti o kadar bir şey soracağım. Ben onu, gerçekten bu Sinan Ateş olayını ben takip edemedim yani. Sinan Ateş olayında İYİ Parti çok fazla böyle şey yaptı mı? Gündeme getirdi mi? Yoksa sanki Kılıçdaroğlu daha fazla sanki bu işin peşinde gibi geliyor.
Yani Kılıçdaroğlu direkt açıklama yaptığı için tabii ki de.
Aynen.
Meral Akşener aynı şekilde direkt açıklamalar yapsa Meral Akşener de göz önünde bulunur ama en fazla Kılıçdaroğlu açıklama yapıyor şu anda.
Evet. Bu
Şey de Erdoğan aradı, biliyorum onu. O haberleri görmüşsünüzdür. Aradı yani bu işi çözeceğiz diye. Ailesini aradı. Ümit Özdağ ailesini ziyaret etti. Hatta eşi şey demiş ona. Bunu açıklayabilirsiniz diye. Beni öldürmediklerine pişman olacaklar mı? Öyle bir şey söylemiş eşi.
Hı hı.
Onu haber yaptılar zaten. Başlık girdiler. Bir de tabii ki de Kemal Kılıçdaroğlu'nun olayın başından beri yaptığı açıklamalar var.
Yani 3 kişi tut.
Özetlemek gerekirse bu. Yani herkes konuşuyor aslında. Yani konuşmayan yok bu konuyu.
Hı.
Ama şey hariç. MHP hariç.
MHP hariç, evet. Şey bir de mesela 3 kişi tutuklandı. Tutuklananların ne ifadesi var ne bir şey var, hiçbir şey yok. Mesela ne bileyim normalde ifadesi falan da düşer. Tabii demek izin verilmiyor yani de. <clears throat> Onlara dair de hiçbir bilgi yok.
Ya şey var. Cemal Enginyurt'un söylediği de var. Hani şey kafası da var. Ya bu bizim hareketimize zarar veriyor. Bu milliyetçilere zarar veriyor. Bence bu şey bir şey değil.
Bence bu sağlıklı bir düşünce değil.
Ne?
Ne olursa olsun cinayettir bu. Ve olabildiğince aydınlatması, araştırılması ve kamuoyunun bilgilendirilmesi gerekiyor. Yani üstü kapatılsın gibi bir şey yok. Bir kafa olamaz bana sorarsan eğer.
Ne bileyim, bilmiyorum. Ben hala yani ne bileyim. Bence şu an hala net bir şey bilmiyoruz. Net bir şey ne bileyim.
Zaten bilmiyoruz oğlum.
Değil mi?
O ayrı da hani kafa olarak diyorum.
Hı.
Bazıları şey diyor. Milliyetçi çizgiden ama MHP'de olmayan ya bu iş zarar veriyor harekete bizlere. Birbirimize düşüyoruz. O yüzden hani bu kadar uzatmayalım gibisinden.
Ya bu mesela bu ha,
Ben de diyorum ki bu yanlış. Ben de diyorum ki bu yanlış. Ne olursa olsun aydınlatılması, kamuoyunun bilgilendirilmesi gerekiyor. Kastettiğim şey bu.
bu ülkü ocaklarında da gerçekten bu radikalleri yani genel olarak zaten bilmiyorum yani Ülkü Ocakları hakkında ne düşünüyorsun da ben ülkü ocaklarının genelinin problemli olduğunu düşünüyorum. Giden insanların da genel bence problemli yani ne bileyim. Yani bunlar gerçekten radikal gruplar ne bileyim bence radikal radikal bunlar ya.
Ya bilerek onu da aynı yayının başına bahsettim. Bilerek sokakları elinde tutmak için radikal bir grubu zaten tutuyorlar, çekiyorlar dedim onu sana yani.
Aynen.
Bu sokakta baskınlık olsun diye.
Niye gidiyorlar mesela bir ülken şey insanlara soruyorum. Giden arkadaşlar da varmış burada. Mesela niye gidiyorsunuz? Bir Ülkü ocağı size ne katıyor yani? Entelektüellik mi kazanıyorsunuz? Entelektüellik şeyiniz mi artıyor yani? Kitap mı okuyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Benim bildiğim ülkü ocaklarında yani <laughs> beleş çay. Genelde adam topluyorlar. Kavgaya falan gidiyorlar diye hep aklımda öyle kalmış. Sen mesela ya normalde böyle biliniyor değil mi abi yani? Mesela gençler tarafından böyle biliyoruz biz. Entelektüel ne?
Stere- Ya da aynı bahsettiğim şey, evet, stereotip olarak.
Ha.
Bahsettiğim şey de bu zaten. Yani başta dediğim mevzuya bağlamış oluyorsun yine. Bu Sinan Ateş'in ocak içerisindeyken yapmış olduğu işte kendince reformlar, mevzuyu daha entelektüel bir çizgiye çekmeye çalışması ve bunun da tepki toplaması. Yani bu yayının başına bahsettim daha yani.
Evet abi. Sence bu çözülür mü? Yani sence bunun ben düşünmüyorum bunun aydınlatacağını. En azından şu an.
Abi bilmiyorum İbo, yani onun için içinde değilim.
Hı.
Şu an mesela bilmiyorum yani ocaklarını, sadece içeriden bilgi attıkları zaman biliyorum. İçeride bulunan kişiler tarafından. Ben içerisinde değilim ki sana şey diyeyim.
Anladım evet.
Şöyle olur böyle yapılır diye veya DNA'sı nasıldır onu da bilmiyorum.
Evet en başta da dediğin gibi evet.
Ki zaten vasıflı birçok isim partiyi terk ettiği için hani kimle yapacaksın böyle bir reformu, bir de o var.
Ülkü ocağı. Hı. Evet. Şimdi bir şey konuşuluyor işte Sinan gelecek yıllarda işte MHP'den sonra işte Bahçeli'den sonra Sinan Oğan'ın MHP'nin başına geleceği en azından aday olacağı falan konuşuluyor. Mesela MHP'de gerçekten şey de ne bileyim Bahçeli'den sonra kim? Yani kim konuşacak? Ne olacak?
Ya şunu birçoğunuz unutuyor.
Sinan Oğan güçlü ama onu söyleyeyim.
Bahçeli şey MHP için köklü bir parti deniyor doğru ama sadece iki kez lider değişiyor. Bir kez pardon bir kez lider değişiyor.
İki tane lideri var şu ana kadar evet.
Yani ya 40 senelik oluşum tamam eyvallah hepsi doğru ama bir kez lider değişmiş.
Bunu çoğu kişi atlıyor.
Ne yazmış? Sana birisi soru sormuş. Bahadır Han'ın yazısını okudun mu Erlik? O Sinan Ateş pek öyle reformist biri olmadığını söylemiş. Tanıyan biri olarak demiş. Sana öyle bir şey.
Ya ben şey söylüyorum. Ben sevgili Vayç'ım, ben reform yaptı, başardı, oldu değil mi? Bahadır Han'ın okudum bu arada yazısını. Güzel de bir yazı. Ama ben sana şu anda içeriden söylenenleri söylüyorum. İçeride Sinan Ateş dönemindeki tepkilerin ve onun oradaki o ocaklar arasında il ve ilçe yapılanmalar arasında kavgaların içeride bir ayrılıklığa sebep olduğunu söylenen bu içeriden bu arada. Yani bunun altını çizmek gerekiyor.
Hı hı.
MHP tarafından söylenen bu.
Bu konuyla ilgili bir şey söyleyecek misin? Sana başka bir şey soracağım.
Söyleyecek bir şey yok. Olay bu toparlamak gerekirse.
Değil mi? Yani bunun dışında bir şey. Ya ben de söyleyeyim ya.
Ya ben
Ben bu olayı takip etmedim ya. Evet, söyle abi.
şey için demiştim ya bu içeriden gelen işte kulis bilgileri mevzusu için bir tek girip söyleyecektim o.
Heh, aynen.
Hani eline iki mesaj gelen iki pohpohlanan şey sanıyor.
Aa, o aynı
Ben şeyi çözdüm sanıyor. Bütün mevzuyu çözdüm.
olayı çözdüm işte, aynen arka plan bilgisi. Abi bana şey yazıyor ya. Sana yani sen bu tür videolar yaptığın için sana çok daha fazla geliyordur. Adam diyor ki ben onunla diyor aynı mahallede yaşıyorum. E ne yapayım? <laughs> Ben de aynı şehir ülkede yaşıyorum. Nereden bilebilirim senin o konuya hakim olduğunu yani?
Ben yo yo şey var canım. O değil sadece. Hani direkt partilerden partilerden görevler bilmem ne, her yerden geliyor.
Ya içeriden de olabilir. Tamam aynen. He. Ama yine de bilemezsin yani.
Ama
Neyin kimin ne olduğunu.
herkes birbirine çelişiyor.
Herkes kulisçi.
Neyse tamam.
Herkes kulis.
Herkes kulis. Herkes daha iyisi.
Herkes video yapıyor, YouTube'a atıyor.
Neyse tamam.
Herkes video yapıyor falan. Kim olduğunu bilmiyoruz bu adamların. <laughs> Önüne gelen YouTuber olmuş kardeşim. Nerede lan bu? Gitti mi? Yok burada. Her önüne gelen YouTube atıyor, video atıyor, efendim tweet atıyor. İsmi cismi bile belli değil. <laughs> Özellikle de son yıllarda bunlar çoğaldı. Çoğaldı bu insanlar. <laughs> Ses değiştirici aletler falan kullanıyorlar. İbo yayın link odası bak acil. Erlik abi teşekkür ederim. Sana başka bir şey daha soracağım. Müsait misin?
Buna inananlar var bu arada. Hani böyle söylüyorsunuz da buna inananlar var bu arada.
<laughs> Şaka yapıyoruz burada. Şaka yapıyorum ya Erlik abi, ben çok seviyorum. Ne yapmışlar? Oğlum baktım eski mi?
Şaka yaptığını biliyorum da şeye inananlar var yani.
He.
Bu ses değiştirici olayına falan çok inanan.
<laughs> Ne var sen de biraz önce bana iftira attın. Bir konuyla ilgili o konuyu.
Senin hakkında söylenen her şey doğru.
<laughs> Bu ne oğlum ya? Ümit Özdağ'ın kafasına işemişler. Şaka yapıyorum bu arada arkadaşlar. Erlik'in sesi orijinal sesi yani.
Bu şey ya, bunlar devalı çocuklar. Ali Babacan'ın bir tane meşhur şey var ya, üzerine işiyor bir çocuk.
<laughs>
Bunlar çok büyük çok büyük rezil oldular. Onun şeyini yapıyorlar kendi akıllarınca da abi o şey yapmaz yani. <laughs> O Babacan videosu artık.
Bence abi
Onun artık üzerine şey yapamazsın abi. O bitti.
bence şimdi bunun başka bir versiyonu gelecek. <laughs> Sayın neyse şu olaydan sonra. <laughs> Şey gelir mi sence abi?
Ben anırmıştım oğlum gülmekten. O şey videosu biliyorsun değil mi? Babacan'ın üzerine işledikleri videoyu.
Biliyorum. <laughs> Biliyorum.
Onu bana attılar o gün, ben anırdım gülmekten. Bir tane devalı bir hesap atmış onu. <laughs> Gülmekten ölmüşüm de. O çok zoruna gitmiş anlaşılan vebalı arkadaşların şey yapmışlar kendilerini de.
Adamın yüzüne işte. Kağıdı deldi pislik ya. Ulan kağıdı deldi aşağılık herif.
Ama bir de şey var İbo, şeyde bu orijinal videoda Ali Babacan'lı olan onu broşür koymuşlar.
Hmm. Hı. Hı.
Yani adam nasıl işliyorsa üzerine hiçbir şey olmuyor. Ali Babacan sırıtmaya devam ediyor, anladın mı?
Nerede Ali Babacan'lı?
<laughs> Adam işedikçe Ali Babacan duruyor orada. O videoyu ver istiyorsan. O, ben çok gülmüştüm.
İş çiş dur. Ali Babacan işe yazdım anasını. Çiş. <laughs> Nerede bu çişli video? Nerede kardeşlerim, atın ya. Aa, kalite. <laughs> Onlar kaliteli kağıt kullanmış, doğru söylüyor.
Twitter'da gördüm ya. Yok yok, broşürü direkt almış. O yüzden adam işedikçe hiçbir şey olmuyor, biliyor musun?
<laughs>
Ali Babacan <laughs> sırıtmaya devam ediyor. Vallahi iyi gülmüştüm.
Dur bunu bir iki kıyas yaparız. Bana göre dur bakalım. Yakında Sayın Cumhurbaşkanı ile ilgili bilmiyorum tabii de böyle benzetme olmasın ama belki Suriyeli kardeşlerimiz böyle bir şeye girebilir. En sonki açıklamasından, görüşmeden sonra vesaire. Kuşe kağıdına yapmışlar abi onu. Aha bu. <laughs> Görüyor musun?
Görüyor. Bunu işte görmüştüm. Orijinal video bu da. Ben bunu hazırlıksız şey yapmıştım, yakalamamıştım. Feci gülmüştüm ilk izlediğimde. Arkada müzik var.
Abi.
Deva Partisi'nin müziği.
Bunda da var ya. Bunda da var. Bizi <laughs> Zafer Partisi şarkısı koymuş şerefsizler. Burada ne yazıyor arkadaşlar? Ne yazıyor lan bu?
Bu biraz Devalı arkadaşlar, bu biraz ucuz olmuş ama orijinal videoda, yani sizin başkanınız hakkında olan videoda broşür kullanmışlardı. Siz de bir broşür kullansaydınız <laughs> daha komik olurdu. Çünkü Babacan'ın sırıtması çok komik. Adam üzerine işiyor, Babacan sırıtmaya devam ediyor. <laughs>
Kelime yok. İşemeli sıç neyse. Bu videolar ban sebebiymiş. Ya üf, ya üf, bir şey mi gösterdik anasını satayım? Her şeyi ban. Her şeye ban diyorlar. İbo borsa öldü haber var mı? Vallahi borsa ile ilgili bilmiyorum. Hiçbir bilgimi bakmadım yani borsa ama en son düşmüştü. Herkes mesaj atıyor. Ümit Özdağ fotosu erimiş. Kılıçdaroğlu'nun baş danışmanı Nuşirevan Elçi'nin PKK'nın yayın organı Rudaw TV'de verdiği röportaj sırasında genel merkezdeki Türk bayrakları kaldırıldı. Bana göre bu kesinlikle bilerek yapılmış. Yok orayı temizleyeyim falan, böyle bir şey değil. Herhalde o bölge halkını rahatsız etmemek için kullanılmış değil mi abi?
Hadi ben gidiyorum. Ben de mal mal dinliyorum ne anlatıyor diye amına. Hadi ben gidiyorum arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Tamam. Teşekkürler.
Hadi ben ayrılıyorum.
Abi, ara.
Hadi iyi yayınlar.
Hadi eyvallah, sağ ol.